Ay. Bakın. Ulan Allah kahretsin. Ay Allah. Yapma sen.
Kaçma kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya.
Ay. Be çocuğum bu ne hal? Bu ne abi oğlum?
Sana atıyor.
Şşş. Şş, ben diyorum oğlum. Ay ağladım vallahi, gözüm çıktı ya. Şuraya bak ya. Oğlum yeter ama. Ay. Puh. Bir de ağlıyor. Yalan yok. Bir de aldım. He? Video mu aldın? Ay. Ay ağladım vallahi ağladım billahi ağladım. Bana bu Face'te Face'te paylaşmam lazım vallahi. Ulan bu ne Allah sizi. Of. Gülme.